Sunuda gerekli ayarlar yapıldıktan sonra gösteriyi başlatmak için Slide gösterisi sekmesinde yer alan Slide gösterisi başlat grubundaki Başlat butonuna tıklanır. Slide gösterisi ayarlarında el ile seçeneği seçilmiş ise fare ile veya klavyeden bir tuşa basarak slide geçişi sağlanabilir. Zamanlama provası kullanılarak slide geçişleri için bir süre belirtilmişse kullanıcı tarafından sunu yönetimi yapılmasına gerek yoktur. Gösteri sırasında menü komutlarını kullanarak da yönetim sağlanabilir. Bunun için farenin sağ tuşuna tıklanır. Açılan menüden sonraki komutu ile bir sonraki slayta, önceki komutu ile bir önceki slayta, slayta git komutu ile de sunu içerisindeki istenilen slayta gidilebilir. İşaretçi seçenekleriyle fare işaretçisinin görüntü biçimini belirleyebilirsiniz. Ekran komutu ile ekranı karartabilir, beyazlatabilir veya programlar arası geçişleri sağlayabilirsiniz. Sunuya çift tıklandığında otomatik olarak başlatmak için dosya menüsünden farklı kaydet seçeneğini seçip kayıt türü açılır alanından PowerPoint gösterisi seçilir ve tamam butonuna basılır. Handan Biber, Ar-Ge Birimi Yazılım Ekibi.